Sayın Erdoğan ne güzel demişti.
Beşar Esed'e kendi anlayacağı şekilde kendi dilinde sesleniyorum. Ya Beşar, mendakka dukka.
Çok değil. Geçen seçimlerde muhalefet kazansaydı Suriye meselesi ne olurdu? Türk askeri operasyonlardan el çektirilip bölge teröristlere teslim edilir. Eli kanlı zalim Esed'in karşısında Türkiye'nin duruşu yıkılır ve tazminata mahkum edilirdi. İyi ki Erdoğan var da sözünün eri, tuttuğunu koparan bir liderimiz var. Türkiye'yi milletin ötesinde, coğrafyanın umudu haline getirdi. Seçimlerden önce hepimiz bir acaba derken Suriye meselesinde bir an olsun tereddüt etmeyen bir lider.
Ana muhalefetin başındaki ve yanındakiler ne diyorlar? Biz seçimi kazandığımızda bu ülkedeki mültecileri ülkelerine göndereceğiz diyorlar. Biz göndermeyeceğiz.
Öyle ki bu gözü pek tavrının sonucunda yıllarca eleştirilen Suriye politikasını tarihi bir zafere dönüştürdü. Tüm yabancı basında Türkiye'nin zaferi, Erdoğan'ın gücü anlaşıldı. Foreign Policy bir gerçeğin altını çizerek Erdoğan Müslüman dünyasının lideri derken Financial Times en büyük kazanç Türkiye'nin dedi. French 24 gazetesi Erdoğan için stratejik bir meydan okuma diyerek Türkiye olmadan bu bölgede başarıya ulaşmanın mümkün olmadığını tüm dünyaya duyurdu. Kısacası Erdoğan verdiği sözde durarak Suriye halkından desteğini bir an olsun kesmedi ve katil Esed ettiğini buldu. Anlayacağınız adam yine kazandı.